Merhabalar.
Merhaba. Uzun bir aradan sonra çoktan beri niyetlendiğimiz Amerika'ya geliş videomuz, nasıl kazandık, nasıl geldik, hangi şartlarla, hangi statüyle geldik videosunu sonunda çekebiliyoruz. Bizim niyetimiz aslında bunu Türkiye'deyken çekip Amerika'ya gelirken uçakta yayınlamaktı. Fakat bir türlü fırsat bulamadık. Amerika'ya gelme sürecimiz, bizim Amerika'ya gelmek gibi bir niyetimiz yoktu aslına bakarsanız. Tamamen tesadüfen Green Card başvurularının olduğu dönemde nasıl başvurulur videolarını görmem ve ondan sonra Sinem'e Green Card'a başvuruyoruz dememle bu süreç başlamış oldu. Dediğim gibi daha öncesinde hiç böyle bir niyetimiz yoktu. Ama şimdi ileride Defne'ye hatıra kalsın diye bir video çekmek istedik. Nasıl geldik, neler yaptık, niye geldik diye. Videoyu görünce hiçbir şart olmadan, hiçbir ödeme olmadan bedava, sadece bir milli piyango gibi bir çekiliş olduğunu görünce kaybedecek en fazla on on beş dakika başvuru sürecimiz vardı. Ben de başvurmaya karar verdim. Sinem'e dedim, ben Green Card'ı Amerika'da yaşamak için başvuracağım dedim. Sinem ne dedi?
Kesinlikle istemedim. Amerika filmlerden gördüğümüz kötü yönleriyle aklımda kalmış. Ee, kesinlikle istemedim. Sanki <laughs> sürekli göz önünde karavanda met <laughs> pişiren <laughs> sahneler geldi. Ee, güvenli değil diye düşündüm. Ee, Avrupa belki olabilirdi ama Amerika asla aklımdan geçmeyen bir seçenek olduğu için ilk başta itiraz ettim. İstemedim. Sonra bir şekilde e, ne kaybederiz? Zaten Amerika bize e, kırmızı halılar sermiş beklemiyor. Her başvuran da çıkmıyor.
Evet.
Bu yüzden ben
Benim Sinem'i ikna etme cümlelerimdi bunlar.
aynen,
Biden seni havaalanında kırmızı halıyla beklemiyor. İnsanlar sekiz sene on sene başvuruyor, çıkmıyor. Bize çıkacak diye bir şey yok. Sadece şansımı denemek istiyorum dedim. Ve akşam başvuruyu yaptık. Tarih iki bin yirmi bir Ekim ayı. Ama sonuçlar iki bin yirmi iki Mayıs ayında açıklanıyor. Bizim hiç umudumuz olmadığı için çok takip etmedik. Bakmıyorduk da doğrusu.
hatta sonuçların açıklandığı hafta sonu e, sonuçlar açıklanacak bugün dedin.
Evet, yani yine videolarda gördüm sonuçlar açıklanıyor kontrol edin diye.
Evet, ben de dedim ki ya amma da kafana taktın şu Amerika işini diyerek. Ondan sonra e, ben kızımı uyuturken eşim bakmış.
Evet, ben baktım. Önce Sinem'in başvuru numarasıyla baktım. İkimizin adına ayrı ayrı başvuru yapmıştık. Have you randomly, have you been randomly selected diye bir uyarı vardı ama ben kazandığını anlayamadım.
Tebrik ederiz işte kazandığınız gibisinden bir şey yoktu. Kazanamadık herhalde diye kendi başvuruma baktım. Sinem'inki başvurusunu kapatıp. Ben de you are not been selected, next year try again. Yani bu sene seçilemediniz, seneye tekrar deneyin gibi bu uyarıyı görünce aa dedim, dur, bunda bir değişiklik var. Sinem'inkinde böyle yazmıyordu. Tekrar Sinem'in başvurusuna döndüm. İşte have you been randomly selected, rastgele seçildiniz deyip aşağıda bir sürü talimat vermişler. İşte seçilmiş olmanız green card aldığınız anlamına gelmez. Bundan sonra işte mülakat alamayabilirsiniz. Kotalarda olabilir. Harcayacağınız paralar size geri verilmeyecek. Bundan sonraki süreci ona göre yönetin diye çok uzun açıklamalar, talimatlar yazmışlar. Sinem yanımda yoktu. Ben ekran görüntüsü alıp Sinem'e gönderdim WhatsApp'tan ama onu görmemiş. Sonra Defne'yi uyuttu. Telefonu içeride bırakmış. Geldi salona. Sinem sordu. Ne dedin?
Ne oldu? Sonuçlar belli oldu mu?
Ben de dedim ki belli oldu. Sen kazanmışsın. Ben kazanamamışım.
Şaka yapıyorsun değil mi dedim.
Ben de telefonuna bakmadın mı? Git bak dedim. Ve içeri gitti.
Baktım. Sonra e ne yapacağız şimdi?
Salona geri geldiğinde yüzü, yani bilseydim o anları videoya çekerdim. Şeytan görmüş gibiydi içeride. Ne yapacağız biz olayı başladı. İşte zaten aklımızda Amerika yoktu. Hiç, tamamen tesadüfen iş olsun diye başvurduğumuz bir şey. Şansa direkt birinci başvurmada çıktı bize. Ondan sonra bu korkuyla Sinem bir arkadaşını hatırladı. Amerika'da yaşayan.
Evet, New Jersey'de yaşayan benim eski iş arkadaşımı hatırladım. Evlenerek e, Amerika'ya yerleşmişti. Ama e, iki bin dokuzdan beri görüşmüyordum. Yani Amerika'ya gitti ve görüşmedim sonrasında. E, ve Facebook'tan sadece bulabildim kendisini ve Facebook'ta da çok uzun zamandır aktif bir paylaşımı yok. Hadi ben dedim bir ümit mesaj attım.
Yine bir mesaj at dedim ben sana.
Ondan sonra ee, dedim hani Hümeyra nasılsın? Epeydir görüşemedik senle. Dedim bizim Green Card çekilişini kazandık. Ne yapacağız şimdi? Ben çocuk için çok endişelendim. Ben nasıl alışır? İşte nasıl yaparız? Çok korkuyorum, cadı görmüş gibi hissediyorum dedim. O dedi ki e, hiç korkma, çocuklar buraya çok kolay adapte oluyor. Çok büyük bir şans yakalamışsınız. Biz işte sekizinci başvurumuzda falan sekiz yıl uğraşmışlar bu Green Card için. Burada yaşadıkları halde. Sonra dedi ki bir görüşelim sizle ya hafta sonu.
Evet.
Bir pazar günü saat ayarladık saat farkından dolayı. Ve eşlerimizle birlikte.
üç saat dört saat görüntülü görüşme yaptık.
üç saat dört aynen nasıl olur bu nasıl olur bir şey. Ama ben bu sırada e, tamam ikna oldum, evet deneyelime döndüm. Ama
Bir hafta boyunca ama sürekli Amerika Green Card hakkında araştırmalar, videolar seyrettikten sonra biz ikna olduk.
ama şöyle bir şey. Mesela çamaşır makinesi her yerde yok. Ben bunu duyuyorum. Ha, ben başka yerde çamaşır yıkayamam. Kendi çamaşırımı makine, çamaşırımı kendi çamaşır makinemde yıkamam lazım. Ortak alanda yıkayamam. Hemen O şekilde e, sahneler aklıma geldi. O New York'ta çamaşırhanede bekleyen insanlar falan. Yo dedim, hayır.
Onlar benim için daha sonraki şeydi. Ondan sonra sürekli araştırma şeyi başladı. İşte nasıl yaparız bunu, tamam öğrendik ama geri kazandığımızdan sonra neler yapacağımıza dair araştırmaya başlayınca D S iki yüz altmış formunu bir an önce doldurmamız gerektiğini öğrendik. Ama şöyle bir problem vardı. Benim pasaportumun tarihi geçmişti. Sinem'in pasaportunun tarihi vardı ama son bir yılı falan kalmıştı. Defne'nin de pasaportu yok, yoktu. D S altmış, iki yüz altmış formunu doldurmak için pasaportlara ihtiyacımız vardı. Biz bir an önce gidip üçümüze de pasaport başvurusunda bulunduk ama o dönemde yoğunluk olduğu için pasaportlar hemen bize basılıp gönderme, gönderilmedi ve o sürede ben sürekli artık tedirgin olmaya başlamıştım. Çünkü bu mülakat alma durumunuz D S iki yüz altmışı ne kadar erken gönderirseniz o kadar öne çekiliyordu. Ondan sonra araştırırken ben Green Yeşil Kart formu buldum. Yeşil Kart formunda öğrendim ki pasaport olmadan da bu iki yüz altmış formunu doldurabiliyormuşuz aslında.
Aslında biz boşa beklemiş olmuşuz.
Evet, boşu boşuna beklemiş olduk. Hemen pasaportlar gelmeden biz formu doldurduk. Gönderdik. Bunu öğrendikten sonra Yeşil Kart forum sayesinde. Ondan sonraki süreci zaten ben genelde Yeşil Kart forum üstünden takip etmeye başladım ki orada gerçekten bu işi çok iyi bilen, yıllardır bu işi takip eden insanlar var. Deneyimli. Onların çok büyük bir artısı var. Telegram grubuna üye oldum. Sürekli mesajları kontrol ediyorum. Şey yapıyorum. İşte o senenin kazananlarının olduğu Telegram grubumuz vardı. Onlarla birlikte yazışıyoruz. İşte şu olacak, bu olacak. Süreç ilerliyor. İlk başladığımda süreç aslında güzel ilerlemeye başladı. İşte C N numaraları bizim numaramıza göre çabuk aktif oldu. Ocak ayında biz aktif olduk. Ondan sonra ilk bir iki ay mülakatlar çok iyi verildi. Biz kabaca bir hesap yaptık. Dedik ki biz Mart ayı gibi ortalama mülakat alırız. Mayıs sonu, Haziran başı da okullar kapandığı gibi Amerika'ya geliriz. Yaz tatilini Defne Amerika'da geçirir.
Hem alışır.
Burada Ağustos'ta okullar açılıyor. O süreye kadar yabancı bir ülkede olduğuna alışır. Adaptasyonu kolay olur. Yabancı bir ülkeye gelip doğrudan okul ortamına, sınıfın içine girmez diye düşünüyorduk.
Tabii hesaplar çarşıya uymadı.
Tabii Ankara'daki Amerikan konsolosluğu sonra işleri değiştirdi. O hız kayboldu, ağırlaşmaya başladı. Hatta iki ay hiç mülakat vermedi. Bu sefer kota dolma şeyi başladı. Telegram grubundaki deneyimli yöneticiler sürekli şey demeye başladılar. İşte Amerika vizeniz varsa Amerika'ya gidin, A O S yapın, statü değişikliği yapın, işte başka bir ülkeye dosya taşıma imkanınız varsa dosyalarınızı taşının diye şeyler dönmeye başladı.
Dosyanızı taşıyın.
Bir süre sonra ben de kırk kadar ülkeye dosya taşımak için mail attım Amerikan konsolosluklarına.
Bir Viyana olumlu döner gibi oldu. Şu anda yoğunluğumuz var ama müsaitlik olduğu zaman size mülakat verebiliriz gibisinden bir dönüş yaptılar. Böyle dönüş yapıp bir, bir hafta on gün sonra hatırlatma maili atan arkadaşların hepsine mülakat verdiler, çağırdılar ama sonra ben şunu öğrendim ki Covid aşısı Defne için Viyana'da oluyor. beş yaş üstü çocuklara Covid aşısı yapıyorlar zorunlu.
Bizim kızımız da sekiz buçuk yaşındaydı.
E, Defne sekiz buçuk yaşında ve ben ona Covid yap- aşısı yaptırmak istemiyorum ki ben bile gelirken son dakikada Covid aşısını oldum.
Ben üç tane olmuştum. <laughs>
<laughs> Ben olmamıştım. Mecbur kaldığım zaman olacağım diyordum ki öyle oldu. Ondan sonra Viyana seçeneğini eledik. Sonra ben şey yapmaya başladım. Bu başvurduğumuz ülkelerin, gidebileceğimiz ülkelerin sağlık kuruluşlarına Covid aşısı ile ilgili mailler atmaya başladım. Romanya'dan Romanya'nın sağlık kuruluşu Covid aşısı gerekmiyor diye geri dönüş yaptı. Onun geri dönüşüne istinaden ben Romanya konsolosluğuna arada bir mail atmaya başladım. Dosyamızı taşıyın diye ama hiçbir şekilde cevap alamadım. Ondan sonra süreç ilerlemeye başladı zaten. Sonra da Sinem'e dedim ki yani artık ne olursa olsun Ankara'ya bıraktım işimizi. Dosya taşımayla falan uğraşmayacağım. otuz Eylül'e kadar mülakat almamız gerekiyordu ve süreç azalmaya başladı. Umutsuzluk falan vardı. Sonra bir anda ne olduysa ben şey demeye başladım. Biz Amerika'ya gideceğiz, vize alacağız. Sinem niye bu kadar emin konuşuyorsun demeye başladı. Ben de bilmiyorum, içimden öyle geliyor demeye başladım ki bize dört Ağustos'a gerçekten mülakat maili geldi. Hatta mülakat maili de gelmedi. Garip bir mail geldi işte, durumunuzda güncelleme olmuştur. İşte siz... Ondan sonra mülakat maili geldi. Biz mülakattan önce sağlık raporu almamız gerekiyor ki o da Ankara'da sadece tek bir kuruluş bununla ilgili yetkili. İşte bizim zamanında çocukluğumuzda yaptırdığımız aşıları kanıtlayamadığımız için aşıları tekrar olmamız gerekiyor. Bir tek Defne'nin aşılarını kabul ettirebildik onun aşı kartı olduğu için. Ona bile bir tane aşı yaptılar. Türkiye'de su çiçeği aşısının ikinci dozu yapılmıyormuş. Amerika'da iki doz isteniyormuş diye ikinci dozunu yaptılar. Onun dışında başka bir problemimiz olmadı. Biz dört gün beş gün Ankara'da kaldık. Sağlık raporumuzu aldık. Ondan sonra konsolosluğa gittik. Cuma günüydü dört Ağustos'ta. Mülakata girdik. Zaten asıl kazanan Sinem olduğu için mülakatı Sinem'le yaptılar. En son bana sadece siz İngilizce biliyor musunuz diye sordu. Biraz biliyorum dedim ve ardından vizenizi onaylıyorum, pasaportlarınız haftaya elinizde olur diye bizi gönderdiler. Biz sevinçle konsolosluktan çıktık.
Tamam, Green Card'ı aldık.
Green Card'ı alamadık. Sistem, şimdi konsolosluk size bunu söylediği zaman sistemden kontrol ediyorsunuz ve hafta sonu olduğu için cuma günü mülakata girdik. iki üç gün boyunca durumunuz onaylandı değil, işte soruşturmada gibi A P süreci dediğimiz bir süreç var. Onda gözüküyor. Onun normal olduğunu biliyordum.
Eve gidince kontrol ettim ki Sinem'le Defne A P'de ben refused, yani reddedilmiş gözüküyorum. Ama konsolosluk bize onaylandı dediği için zaten reddedilse bile A P'ye kalsanız bile konsolosluktaki görevli o anda size söylüyor durumunuzu yüzünüze karşı. Bize onaylandı dediği için rahattık. Pazartesi günü oldu. Hala durum onaylandıya dönmeyince benim Sinem'le Defne'nin onaylandıya döndü. Benim hala refused gözüküyordu. Bir tedirginlik oldu bende. Hemen Telegram grubundan Yeşil Kart Forum'un yöneticisine mesaj attım. Dedim böyle böyle bir durum var. Size dedim mail geldi mi bu konuyla ilgili? Hayır dedim, mail gelmedi. Tamam o zaman bir şey yoktur, çok ciddiye alma dedi. Onunla biz konuştuktan birkaç saat sonra bana dediği mail geldi. Bir tane form gönderdiler statü sorgulamak için. O formu görünce hemen tekrar yöneticiye, Yeşil Kart Formu'nun yöneticisine ben geri döndüm. Dedim böyle böyle dediğiniz mail geldi. Tamam, hiç vakit kaybetmeden formu doldur gönder dedi. O gün içinde ben bilgisayardan formu online olarak doldurdum, gönderdim. Aslında daha önce bizim D S iki yüz altmışta sorduğumuz, yanıtladığımız soruların aynılarını sordum. Muhtemelen bizim düşüncemiz bir yanlışlık yaptılar benim vizede.
Çünkü onaylandı dendi.
Onu düzelttiler.
Sadece kişi kişi refuse'a bastı o anda bence diye düşünüyorum vize.
O kadarını bilmiyorum. Ondan sonra pazartesi günüydü zaten. Ben pazartesi günü hemen formu gönderdim. Ve pazartesi günü akşamüstü bize P T T'den mesaj geldi. Amerikan Konsolosluğu Ankara'dan adınıza paket teslim aldık diye üç tane mesaj. Defne'nin, Sinem'in, benim adıma. Grubun yöneticisine durumu bildirdim ben. O direkt şey dedi. Eşiniz ve kızınızın vizeleri onaylanmış bir şekilde geliyor. Sizin pasaportunuz boş gelecek dedi. Ve dediği gibi de oldu. Salı günü pasaportları almaya gittiğimizde eşimle kızımın vizesi basılmıştı. Sadece benim pasaportum gelmişti ama boş gelmişti. Hatta postanedeyken ben kontrol ettim maillerimi. Bir önceki gün başvur doldurduğum formu hemen cevaplamışlar. Başvurunuzu onayladık, pasaportunuzu geri gönderin, vizenizi basacağız diye. Aynı gün ben pasaportu geri gönderdim ama işte birkaç çıktı almam gerekiyordu. İş yerine dönüp çıktılar alıp öyle pasaportu gönderdim. Normalde bu işlerle çok fazla ilgilenen İstanbul Levent Şubesi çok hızlı takip ediyor bu işleri ama ben iş yerine döndüğüm için Sirkeci Şubesi çok geç gönderdi benim pasaportumu Ankara'ya. Biraz gecikmeli oldu. Bir günde gitmesi gereken kargo hafta sonuna denk geldi. Hafta sonu onlarda kaldı. Bir hafta beklemek zorunda kaldık. Biraz gergindi bizim için. Hatta bir buçuk yıl mülakat gelecek gelmeyecek durumu bayağı gergin geçti. Ondan sonra en sonunda pazartesi günü benim vizem onaylandı. Kargoya verildi. Salı çarşamba günü de pasaportum elime geldi. Elime geldiği gibi pasaportta biz hemen Amerika için uçak biletlerimizi aldık. Zaten iş yerine Mülakatımız onaylandıktan sonra biz bildirmiştik. Böyle böyle bir durum var, Amerika'ya gideceğiz diye. İş çıkışımı da yapmıştım. Hatta benim pasaport reddedilince Sinem başlamıştı. Vizen onaylanmadı, işten de çıktın, işsiz kaldık, gidemezsek ne yapacağız biz diye. Bir gerginlik yaşamıştı.
Bayağı bir gerginlik yaşamıştık yani. E artık biz bu şeyi kazanmışken artık biz gideriz kızımla. Orada arkadaşım var artık. Biz bir yer kiralarız. Onların yardımıyla artık sen de artık nasıl geliyorsan <laughs> gelirsin.
Ondan sonraki süreçte de işte biz evdeki bütün eşyaları satmaya başladık. Çevremizdeki arkadaşlarla falan görüşmeye başladık.
Sattık. Bir sürü verdik.
Arabamızı sattık, eşyalarımızı sattık, her şeyi sıfırladık Türkiye'deki. yirmi yedi Ağustos'ta Amerika'ya Atlanta'dan giriş yaptık. Bu Amerika'ya Green Card'da geliş sürecimizin ilk aşaması olan video şimdilik bu kadar.
Evet.
Daha sonraki süreçleri de
Amerika'ya adım battık, bastıktan sonraki süreci de anlatalım.
bir sonraki videoda ayrıntıları, maceraları,
Yaşadığımız <laughs> ilk saatlerimizin maceralarını anlatırız.
maceraları da bir sonraki videoda anlatmak üzere.